Az önce arandım. Sanırım Dyson paketim gelmiş. Kargoyu karşılamaya gidiyoruz çünkü evdeyim dedim. Hadi bakalım. Başta söylüyorum, bu video bir hayat kurtardı. Öncekinde ben <laughs> Dyson paketim. Bunun kutu açılım videosunu çekmiştim ama çok heyecanlı bir alışveriş olduğu için yanlış sipariş vermişim. Ben onu iade ettim ve şimdi bunu sipariş ettim. Çünkü asıl istediğim buydu. ID idi. Kesinlikle reklam değil bu arada. Tamamen parasını kuruş kuruşuna <laughs> vererek aldığım bir ürün. Bıçağı sorgulamayın. Açacağım çünkü birazdan, onun için aldım. Bayağı da şey bir bıçak. Neyse, ben bu videoyu aynısını diğer şey için çekmiştim ve o videoda o başlığın çıkmamış olması, iade ettiğim yerden bana bir geri dönüş geldi. Dedi ki bu başlıklar eksik ve eksik olduğu için biz bu iadeyi kabul edemeyiz. Ben de dedim ki bende kutulu açılım videosu var. İsterseniz onu size gönderebilirim. Hani bana gelenlerin tamamı bu şekildeydi ve baştan sona kadar tüm hepsini şeylerini zaten paylaştım. Sadece videoyu içerik olarak atmadım çünkü iade edeceğim bir üründü. O yüzden hani silmiş olabilirim. Allah'tan kalıcı olarak silmemişim. Başlıkların olduğunu ekran görüntüsünü istediler. Hepsinin ekran görüntüsünü aldım ve attım. O şekilde geri iademi kabul ettiler ve şimdi asıl istediğimi açalım. Güzelce göstereyim. Eğer herhangi bir hata çıkarsa bu videodan tekrar paylaşacağım. Asıl mevzumuz bu. Sen de beğenecek misin? Senin yorumun da benim için çok önemli. QR kodu çıkıyor. İşte böyle süngerli, güzel, gayet korumalı. Şu fön başlığı. Bu da elektrik önleyen başlık. Şu düz maşa. Bu da diğeri. Böyle. Bunu kullandım bu arada, çok güzel dalga yapıyor. Şu anki dalgalarım bu arada tamamen 2 gün önce örüp yatmıştım. Öyle bir kalıcılık. Güzel. Evet, bu zaten ana kurutma başlığı. Şu da normal taraklı başlığı. Buydu. Stok bekledim. Deli gibi stok bekledim. Mersin'e gitmiştim. Mersin'e gittiğimde Dyson mağazasına uğradım. Dyson mağazası değil, pardon. Başka bir mağaza uğradım. Dyson satışı yapan bir yere. Görsel olarak sadece koymuşlar bir tane numune ön tarafa örnek. Ama satış yok, stok yok dediler. İnternetten bekleyin dediler. Okey. Öyle yaptım ben de ve aldım. Şimdi saçım zaten böyle hafiften kıvırcık bugün. Duş aldıktan sonra bununla alakalı böyle de bir video çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle heyecanımı birazcık da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu video hem hayat kurtarıyor gerçekten. Önceki siparişimde ben bunları yapmasaydım şey yapamazdım. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Sam, görüşürüz de. Hadi gidelim. Yürü. Bay bay.